Bak, senin için çalıyor neyzen. Kamışın içinde Mevlana'nın nefesi. Karlar altında titriyor bir kardelen. Bu ilahi terennüm gözlerinin eseri. Duyuyor musun? Davut'un sesinden okuyor. Yer, gök ve taşlar sessizce. Kalpte şarkı söylüyor duygular. Rüzgarın diliyle. Uzat parmaklarını, dokun suya. Tenini yakan ateş değil. İçinden gelen bu haykırış bir alev kadar ağır, bir ah kadar ince. Sakla, bu bir ruh çiçeğidir. Canında bir gül gibi açılmadı mı? Yüreğin hasrete esir olmuşken, toprağa sarılıp vuslat diye haykırmadı mı?